Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen Ada Masalı dizisinin yirmi dördüncü bölümünden Poyraz ve Haziran'ın yepyeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. İşte yirmi dördüncü bölümden ön izleme yayınlandı ve ön izlemeden olan görüntüleri sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.